Akçatekir sadece kendi bünyesinde geçmişte belde belediyesi olan e, ve bin yüz nüfus boyutuna göre gözüken ama otuz üç bin konutuyla bin yüz otuz yedi sokağıyla e, şu an Türkiye'de on üç tane vilayetten, vilayet il olmuş, e, valilikle yönetilen yerden bile büyük bir nüfusa ve hacme sahip.
Vaktimiz çok güzel geçiyor. Her hafta e, bir kızlar geliyor, oğlan geliyor sırayla. Şimdi bunlar gidecek, öbür kız gelecek. Öyle vakit geçiyor yani çocuklarla, torunlarla uğraşmakla vakit çabuk geçiyor. Kirazımız var, asmamız var. Bir şeyler ekiyoruz. Güzel geçiyor yani.
Biraz erken geldik, soğuk da hava. Hava biraz Adana sıcak tabii. Tabii ki Adana sıcak, burası soğuk memleket. Soğuktu, daha yeni iki üç günden beri normal bu havşaya geldi. Biz de bu çalışan, buradaki yolda şeyde çalışan arkadaşlarla hep seyrediyoruz. Hem vakit geçiriyoruz. Çok güzel, eğleniyoruz.
Çok tercih edilen bir yayla. Özellikle bölgemiz olan Çukurova'dan Adana, Mersin, Tarsus, Gaziantep, Hatay e, ve diğer illere de baktığınız zaman Ankara, İstanbul'da dahil çoğu yerlerden insanlar gelip buraya yerleşiyorlar. Türkiye çapında baktığınız zaman Çamlıyayla yaylacılarımızın gözdesi. Bir de günübirlik gelen insanlarımız var. Günübirlik gelen insanlarımız için de burada gerek kamp alanlarımız, gerek otellerimiz, motellerimiz e, mevcut. iki bin sekiz yüz nüfusumuz var. iki bin sekiz yüz nüfus olan yerde on bir bin beş yüz konut var ve yaklaşık seksen ile yüz bini aşan nüfus yazın geliyor. Şu an itibariyle de özellikle bu korona salgını dolayısıyla insanlar burayı bir barınak olarak gördükleri için Mart'tan itibaren dolmaya başladı ve şu anda da aşağı yukarı seksen doksan bin nüfusu Çamlıyayla'da misafir ediyoruz. Şu anda Çamlıyayla neredeyse full dolmaya yakın. Hep insanlar geliyorlar ve Çamlıyayla'da bu koronavirüs dolayısıyla o sıkıntılı süreci burada geçirmeye çalışıyorlar. Allah'a şükür Çamlıyayla'da böyle bir sıkıntıyla hiç karşılaşmadık. Yani virüs vakasıyla karşılaşmadık.
Çamlıyayla hem böyle insanların rahat rahat tatil yapabileceği, huzur bulabileceği, birbirleriyle komşuluk ilişkilerinin hani diğer şehirlerde veyahut da yaylalardaki gibi sıkışık olmadan burada çok sakin, etrafı fazla rahatsız etmeden kendi burada huzur içerisinde yayla tatilini yapabiliyor.
Yaz buraya geliyoruz. E, havası serin. Çocuklar burada rahat ediyor. Adana sıcak olduğu için yazın burayı tercih ediyoruz. Ailemizle beraber geliyoruz. E, yaz sezonu bütün buradayız. Çamlıyayla nezih, güzel bir yer. E, komşuluk bağları da iyi. Bura bildiğimiz bir yer. Yaklaşık otuz yıldır geliyoruz. Çamlıyayla Torosların zirvesi. E, havası diğer yaylalara göre biraz daha iyi. Rakım olarak biraz daha yüksek. E, alıştık buralara.
Yaklaşık otuz yıldır sadece yazları gelip burada çalışıyoruz. Ee, babam pastacı, pastanenin kurucusudur kendisi. Tüm ailecek burada çalışıyoruz. Ben de aşçıyım aynı zamanda. Babamlara yardımcı oluyorum burada meslekte. Ee, Kışın burada insan potansiyeli çok fazla yok. sekiz bin nüfusu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama yazın bu nüfus yaklaşık on katına çıkıyor ve seksen bin, seksen sekiz bini vesaireyi buluyorlar. Ve şehir dışından olduğu gibi yurt dışından da çok fazla misafirimiz geliyor. Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, böyle deniz kenarından da kaçıp buraya gelen çok fazla var. Çünkü buranın doğası inanılmaz güzel. Yeşillik bol, insanların potansiyeli çok güzel.
Mersin'in Namrun Yaylası, Adana'nın Tekir Yaylası ve Osmaniye'nin Zorkun Yaylası Çukurova'nın en meşhur yaylalarındandır. Çukurova'nın bu meşhur yaylaları içerisinde Zorkun Yaylası'nın önemi biraz daha farklıdır. Neden? Çünkü düşünebiliyor musunuz? Yarım saat bir zaman içerisinde bin altı yüz elli metre yükseklikte, bin altı yüz metre rakımda yaylaya çıkıyorsunuz.